Değerli Tokat TV izleyicilerimiz, bugün Tokat Organize Sanayi'deyiz. Şık Makas Tekstil işçileriyle birlikteyiz. Şu anda mağdur işçilerimizin görüşlerini alacağız. Bakalım kaç günden beri buradalar, neler yapıyorlar. Kısa kısa bilgi alacağız kendilerinden ve neler istiyorlar, istekleri nelerdir? Hep birlikte öğrenelim. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Fatma Çelik. 9 senedir burada çalışan işçilerdenim.
Evet. Fatma Hanım, grev başladığı günden bugüne kadar neler yapıyorsunuz? Hakkınızı nasıl savunuyorsunuz?
Ya gördüğünüz gibi kapıdayız. Herkes aynı anda 22. maddeden kapıya atıldı. En büyük haksızlığımız bu zaten. Bizi greve sendikamız örgütledi ve de ikinci gününde bizi grevi bırakmakla içeri girmemizle çalışmamızı söyledi. Bizler de içeri girmeyince ertesi gün bir gün önceden çıkışımız verilerek bize mesajlar geldi. Bir gün öncesinden verilmiş bu mesajlar. Biz şimdiye kadar yetkililere ulaşmaya çalıştık. İçeriden kimle bizimle iletişime geçmedi. Daha içeriden kimseyle iletişim kurmadık. Ne müdürlerimiz ne patronumuz hiçbir şekilde bizleri kale almadı.
Yani bilgilendirilmeden çıkışınız verildi yani.
Evet, haberimiz yoktu. Bir gün önceden verilmiş. Biz bunu bir buçuk gün sonra öğrendik. Zaten çıkışımız verildiğimizi bilmiyorduk. Hepimiz toplu anda aldık mesajları.
Evet. Peki neler yapıyorsunuz şu anda?
Gördüğünüz gibi bekliyoruz. Tek yapabileceğimiz şey beklemek. Yetkililerin görmesini, bizim hakkımızın verilmesini, 22. maddelerin kaldırılmasını, içerideki alacaklarımızın yatmasını bekliyoruz.
Peki teşekkür ederim. Sizler efendim?
Merhabalar, ben de arkadaşlarımız gibi mağdurlardanız. Ben de arkadaşımız gibi çoğunlukla toplu birlikte hepimiz habersizce 22. kodla sendika, içerideki sendika, sarı sendika bizi eyleme kaldırdı ve bizi ortada bıraktı. Ben dedi bırakıyorum, pes ediyorum dedi sendikayı. Biz de başka bir sendikaya üye olduk diye biraz onun bahanesi mi bilmiyorum. Biz her zaman bize sahip çıkanın yanında olmak zorundayız. Çünkü 7 yıldır orada çalışıyorum. Bizim sendikamız bize sendikamız değil şu anda ama Öziplik Sendikası bize sahip çıkmadı. Biz o yüzden burada bir aydan fazla gündür rezillik yaşıyoruz. Hiç kimse bizim yanımızda yok.
Evet.
Yok, gerçekten çok üzgünüz. Biz bunu hak etmiyorduk. İnan ki biraz daha konuşsam ağlayacağım. Çok doluyum çünkü.
Peki maaşlarınız yattı mı?
Maaşlarımızın bir kısmı yattı ama şu an yine içeride alacağımız var.
Evet. Maaş ve tazminatlarınız duruyor yani.
Mağduruz yani hani. Evet.
Hı. Teşekkür ederim. Başka? Efendim sizi tanıyalım.
Ben 4-4,5 yıldır çalışıyorum burada. Biz sendikayla birlikte greve kalkıştık. Bir gün sonra haklarımız alınana kadar bizimle beraber olacağını söyledi. Ve ertesi gün bizi bıraktı. Tekrar işbaşı yapın, yapacak bir şey yok dedi. Ondan sonra bir akşam ertesi gün akşam hepimizin çıkışları gelmeye başladı. Ben kendi çıkışımı mesaj bile gelmedi, E-Devlet üzerinden Gördüm. 22. maddeden çıkartıldığımı neydi oranın adı? Orayı arayarak öğrendim. İşkuru arayarak öğrendim 22. maddeden çıkartıldığımı. İçerideki maaşlarımız duruyor. Yani hiçbir hakkımızı alamadan biz buraya çıktık. Çıkartıldık daha doğrusu, kapının önüne atıldık biz patron tarafından. Müdürler bize hiçbir açıklama yapmadılar. Para pul istemezseniz girin içeriye çalışın dediler bize. Ama Mart'a kadar para pul istemeyeceksiniz dediler. Biz de bunu kabul etmedik. Para pul olmadan kim ne kadar çalışabilir ki? 3 ay maaşını alamamışsın, bir anda kapının önüne konulmuşsun ve içeriye girme şartı olarak da hiçbir şey istemeyeceksin deniliyor. Biz de grevimizi devam ettirdik. Yeni sendikayla başladık bu yola. Şu an 37 gün oldu. Buradayız, kapının önündeyiz. Derme çatma bir çadırımız var. Kimse bizim sesimizi duymuyor. Yetkililer bizi görmüyor, duymuyor. Yalan haberler yapılıyor. Sanki biz provoke ediyormuşuz gibi bu süreci, biz kötüymüşüz gibi bütün yetkililer tarafından böyle ithamlarda bulunuluyor. Ama biz hakkımızı arıyoruz. Kimseden farklı bir şey istemiyoruz. İçerideki maaşlarımızı istiyoruz. İçeriye alacaklarını söylüyorlar. Bunun çözüldüğünü söylüyorlar ama bu kadar insan burada bekliyoruz. Nöbetleşe bekliyoruz çadırımızda. Yani herkesten bize ses olmasını, haklarımızı almamızı istiyoruz.
Peki kaç kişi mağdur var?
Binin üzerinde işten atılma oldu. Sendika tek tek arabulucuya giderek birçok arkadaşımızı kandırarak tazminat haklarından vazgeçerek anlaşma yoluna gitti. Kimi arkadaşlarımız mecbur kaldığı için hiçbir maaş talep etmeden, yani içeride kim ne zaman para verirse onu kabul ederek mecburiyetlerinden dolayı işe başlayanlar oldu. Ama bizler direniyoruz, hakkımızı alana kadar buradayız.
Evet. Peki kolay gelsin.
Sağ olun.
Sizi tanıyalım efendim.
Samet Güldür, ben 2 senedir bu fabrikada, yaklaşık 2 senedir bu fabrikada çalışıyorum. Yani arkadaşlar zaten mağduriyetlerinin dile getirdiler, çoğu da ortak şeyden. Yani buradaki mağduriyeti anlatmaya zaten şeyler yetmiyor ortada. Yani evleri, evine ekmek götüremeyip de eşi ve çoluğu çocuğu tarafından terk edilenler, daha doğmamış çocuğunun hakkına çökülenlerden. Şimdi bizim bir sistemimizde şu oluyor, bazen sosyal medyada, haberlerde falan görüyoruz. İşte içerideki sendika bu işleri halletmiş, işte maaşları yatırmış, haklarını vermiş falan gibisinden ama biz şunları söylemek istiyoruz. Bizim buradaki direnişimizin, işte yaptığımız baskıların sayesinde birazcık işler oldu. Bilmiyorum şimdi bunu açıklamak ne kadar şey olur da içerideki Fatih Bey sürekli böyle sanki 10 yaşındaki 5 yaşındaki çocukmuş gibi göndermeli göndermeli söylemlerde bulunuyor. Hani bunu 10 yaşındaki çocuk yapmaz. Biz icraata bakıyoruz, yanımızdaki olan kişilere bakıyoruz. Biz sesimizi olabildiğince buradan başlayıp Ankara'da meclisin içinden varana kadar duyurduk.
Birkaç arkadaşlarımla beraber Ankara'ya gittik. Ankara'da sesimizi duyurduk. Çalışma Bakanlığı'nın önünde sesimizi duyurduk. Ve bu baskılar neticesinde hakkımızı bir nebze olsun alabildik. 1,5 aylıklarımızı alabildik. Şimdi Fatih Bey tutuyor bunu, diyor ki biz yaptık, biz ettik. Yani arkadaşlarım burada 8 senedir olanlar var, burada 11 senelik olanlar var. Az önce ablam söyledi, ben 7 senedir buradayım. 7 senedir bu sendikanın bana bir şey yaptığını görmedim. Yani bu gözle görülür. Biz onların 7 senede 10 senede yapamadığını, bizler için içeriki Fatih Bey'in bu noktada videoları falan da var. Hani kendisi söylüyor zaten bu fabrika kapatıp gidecek. Siz de en fazla dava açarsınız, o da verirse.
Avukat ismi öneriyor bize.
Avukat ismini sürüyor. Hatta kendisi patronun bizzat arkadaşlarımızın da şahit olduğu şeyler var. Ben buradan bir ceketimi alır giderim gibi söylemleri. Fatih Bey'in şu anda bizler üstüne yaftaladığı bunlar terörist, bunlar işte vatan haini diye nitelendirdiği insanlar <clears throat> hakları için mücadele ediyor. Zaten ben Fatih Bey'in de yani bu kafasının nasıl çalıştığına da ben şey yapamam. Ne zaman bu şeyde mecliste de sordum ben bu soruyu. Ne zaman bu ülkede birileri hakkını arasa, hakkı için mücadele etse ya terörist ilan ediliyor bir kesim tarafından ya vatan haini ilan ediliyor yine belli bir kesim tarafından. Ama ne biz teröristiz, ne de biz vatan hainiyiz, ne de Fatih Bey'in belirttiği gibi bu fabrikanın kapatılması için uğraşıyoruz. Ya buradaki çoğu arkadaşımız işe geri gelmek istiyor. Farklı bir talebimiz de yok, ekstra bir talebimiz de yok. İşte efendime söyleyeyim maaşımıza zam istemiyoruz. Primleri istemiyoruz. Veyahut da efendime söyleyeyim bize yaptığı ekstradan bir yardımdır, işte çocuk parasıdır, şudur budur, bunları istemiyoruz. Zaten yasal olmakla, vermekle yükümlü olduğu şeyleri bize bir lütufmuş gibi sunsun da istemiyoruz. Zaten onu bize vereceksin, bari lütufmuş gibi sunma.
Evet.
Bu tip durumlardan çok rahatsızız. İşte dediğim gibi sosyal medyada işte görüyoruz dediğim gibi 60 milyonluk bir <clears throat> şey yapılmış, verilmiş, işçilerin mağduriyeti giderilmiş. Kimlerin mağduriyeti giderildi? Ben burada soruyorum. Benim 1,5 aylık.
Bizim burada ne işimiz var? Çadırda ne işimiz var?
Ben 3 aydır buradayım. Yani 3 aydır işsiziz yani. Para alamıyoruz.
Maaşlardan yatırılan oldu mu size?
Maaşlardan yatıran 1,5 aylığımız oldu. Bu 3 aylık maaş alamadığımız süre zarfında bir 4.000 lira para yatırıldı. Ağustos ayıydı yanlış hatırlamıyorsam. Ağustos ayının tamamı, Eylül ayının yarısı.
Evet.
Şimdi bunlar yatırıldı.
Peki hepsinin çözüleceğini söylüyorlar mı size?
Yani her ne kadar hepsinin çözüleceğini kendileri söylese de bunların aslında bizim burada olduğumuz, bizim işte firmalara yaptığımız baskılar sayesinde biz bunları alacağımızı biliyoruz. Yani içerideki sarı sendika her ne kadar biz yaptık, biz ettik dese bile hiç kimse onların şeyine inanmasın.
Ya şöyle bir şey, bizi muhatap alıp da doğru düzgün konuşmuyorlar zaten.
Peki.
Hep böyle bizi muhatap alıp da hani böyle bir açıklama yapan yok zaten. Hep sosyal medya üzerinden durum yaparak içerideki sendikanın başkanı durum yaparak böyle şey yapıyor, şov yapıyor. Başka bir şey yok. Buradaki arkadaşların ne işi var o zaman? Biz burada ne yapıyoruz? Çoluğumuzu çocuğumuzu bıraktık. Biz bu derme çatma binada ne şeyimiz, çadırda ne işimiz var bizim? Haklarımız yatmıştı. Biz deli miyiz? Yani niye geldik biz buraya?
Ne işimiz var? Sabahın köründe gelip akşama kadar biz burada yağmuru da yiyoruz. Bak güneşten karardık, rüzgarı yiyoruz. Dün fırtına çıktı, hepimiz yağmur yağdı, fırtına çıktı. Ne işimiz var? Haklarımızı aldık, biz burada niye varız? Bu fabrikanın önünde biz ne yapıyoruz? Boş boş para almadan, pul almadan biz buraya niye geliyoruz? En ufak bir taşkınlığımız yok, bir şeyimiz yok. Niye geldik? Bize bunu açıklasınlar. Niye geliyoruz yani? Biz buraya evlerimizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu bırakıp niye geliyoruz? Hakkımızı vermişler de madem biz burada ne yapıyoruz? Bir bunu söylesinler. Çıkıp bir muhatap alsınlar. Doğru düzgün insanların mağduriyetini gidersinler. Niye gelelim biz buraya? Derdimiz ne bizim?
Peki biz de Tokat TV olarak sesinizi duyuracağız inşallah. Buradan buyurun.
Kısa bir şey de ben söylemek istiyorum isterseniz. İsmim Sefa. 5 senedir bu fabrikada çalışmaktaydım. Beni de 45. koddan attılar. Haksız yere yine aynı şekilde. Buradan şunu söylemek istiyorum. Burada birçok arkadaşımız zaten problemlerini dile getirdi. Üzerine bir şey katmak istemiyorum. Ancak sosyal medya mecralarından, sosyal medya üzerinden bizlerin, buradaki direnişteki arkadaşların hakkını arayan arkadaşların bizzat esnaflara hakaret ve küfür içerikli sözler söylediğini söylemişler. Bu kesinlikle yalan. Biz gittik esnaflarımızla dolanıyoruz. Biz esnaflarımızın yanındayız. Esnaflarımız da bizim yanımızda. Bunun üzerinden propaganda yapmayın. Söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim. Sadece kısa bir konuşma yapmak istedim. Teşekkürler.
Başka konuşmak isteyen var mı?
Sadece hakkımızı istiyoruz, o kadar.
Tamam.
22. maddenin kaldırılmasını istiyoruz.
Bir de bir şey daha söyleyebilirim isterseniz.
Buyurun.
Biz burada bu arkadaşımızı gözaltına aldılar. Burada hiç kimse korkmuyor, emin olabilirsiniz. Yarın bir gün ben de gözaltına alınabilirim. Bunda dediğim gibi hiçbir çekincem, hiçbir korkum yok. Buradaki arkadaşlar sonuna kadar haklı davamızın arkasındalar. Haklarımızı almadan da buradan hiçbir yere ayrılmayacağız.
Aynen.
Burayı dağıtmak için evden çıkma yasağı verdiler.
Aynen.
Teşekkürler geldiğiniz için. Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Hepinize.